Arkadaşlar merhaba. İzmir Bornovada bulunan çok güzel bir villanın içerisindeyiz. Bu villanın biraz su yalıtım problemleri var. Bunların başında da mevcutta bulunan bodrum kata dışarıdan su girme problemleri var arkadaşlar. Bununla beraber tabii binamız hem deprem bölgesinde bu su alma probleminden kaynaklı bodrum kat çok aktif bir şekilde kullanılamıyor. Çok güzel bir yaşam alanı yok. Hem de binamız depreme daha dayanıksız bir hale geliyor. Çünkü bodrum katta temelde ve perdede su alma probleminden kaynaklı işte demirlerde oksitlenme e, ve korozyona uğrama gibi problemlerle e, binamız daha da fazla, daha da hızlı yaşlanarak depremde daha bir kontrolsüz ve güçsüz hale geliyor. Şimdi bu şantiyede bodrum katta yapılması gereken birkaç su yalıtım uygulamaları ile beraber binanın bodrum katını daha yaşanabilir hale getirilmesi hem de depreme daha dayanıklı bir bina haline getirerek sağlıklı bir şekilde kullanılabilmesiyle ilgili çalışmalar yapılmış. Şimdi hem bu şantiyeyi ziyaret ederek yerinde bu uygulamalarda neler yapılmış hem de mevcut durumlarla beraber çözümden nasıl kurtulmuş, şantiyede size biraz onları göstermek istiyorum. Haydi şimdi videoya başlayalım. Arkadaşlar binamız bu şekilde. Ön cephemiz, yan cephemiz ve bunun aynı şekilde bir de arka cephemiz bulunuyor. Yani üç cephede bina bodrum katı komple toprak altında. Bu binanın giriş kat seviyesi, bunun hemen altında bir katımız daha var. Görüldüğü gibi binanın etrafı komple yeşil alanlar ve bu yeşil alanlar sürekli sulanıyor. Ve bu sulanmadan kaynaklı muhakkak toprak e, suya doygun hale gelip toprak doygunluk hale gelen su en aşağı kadar iniyor ve buradan bina bodrum katına doğru bir giriş gerçekleşebilir. Yani biz hiçbir zaman bodrum kat etrafında veya bina etrafında oluşan bir su yalıtım problemini çözebilmek için etrafı kurutmaya çalışmıyoruz. Yani bu yeşil alanlar sürekli e, nemden muzdarip olacaktır, suyla e, haşır neşir olacaktır, sürekli sulanacaktır ve bu sular da bizim binamıza e, zarar verebilir. Bizim amacımız binaya gelebilecek olan suyu kesmek değil, binaya girebilecek olan suyu kesmek üzerine olması gerekiyor. Tabii bununla beraber amacımız bizim binaya giren suyu kesmek üzerine olduğu için binanın etrafında yapılması gereken çok fazla suyu yönlendirebilmek için bir işlem olmaması gerekiyor. Tabii bunların yapılması binaya gelebilecek suyu azaltmak her zaman için artıdır. Ama hiçbir zaman için kesin çözüm olmaz arkadaşlar. Kesin çözüm binaya giren suyu keserseniz eğer kesin çözüm olur. Binanın dışında ne kadar su olursa olsun, bahçelerde ne kadar sulanırsa sulansın, o sizin binanıza zarar vermeyecektir arkadaşlar.
Bu da önemli bir bilgi. Bazen yanlış noktalara ulaşılıyor. Yani binamızın etrafındaki suyu kurutabilmek, çözebilmek, işte binanın etrafını betonlayalım, e, toprağa su gelmesin veya işte toprak olmasın, her taraf beton olsun. Beton olursa işte binanın etrafına e, su daha az gelecek. Bu da bizim bodrum katımıza gelen suyu azaltacak gibi e, düşünceler oluyor. Bu düşünce e, su yalıtım mantığında bence doğru bir düşünce değil arkadaşlar. Muhakkak artısı olabilir ama bizim amacımız binaya giren suyu eğer keserseniz sizin binanın dışında oluşabilecek handikaplar veya problemler bizi çok ilgilendirmeyecek bir duruma gelir. Burada bazen şu örneği veriyorum arkadaşlar. Soğuk havada dışarı çıkarken havayı ısıtmaya çalışmayız. Biz mont giyeriz, dışarı çıkarız ve kendimizi koruruz. Su yalıtım da böyledir arkadaşlar. Siz binanızı korursunuz. Sonrasında yağmur olabilir, su deposu olabilir, her şey olabilir. Artık o bizi ilgilendirmez. Onun için doğayla savaşmıyoruz. Sadece binamızı yalıtarak binamızı korumaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şantiyede de öyle yapılıyor. Şimdi bakalım neler yapılmış. Arkadaşlar ilk aşamada binanın bodrum katına giriş bölgesi olduğu için çok güzel yerler ve etraf korumaya alınmış. Çünkü ne yazık ki bu tarz işlemlerde aşağıda çok ciddi bir inşaat işleri oluyor. Bu inşa işlerde yaşayan evin çok fazla hasar almaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bodrum katımıza geldik. Şimdi biraz önce size ön tarafta gösterdiğim cephemiz burası. Şu bölgemiz binamızın ön cephesi, yan cephe şöyle devam ediyor ve arka cephede böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi gelin şantiyedeki durumları bir inceleyelim. Arkadaşlar bodrum kat su yalıtımlarında ne yazık ki imalatı kesin çözebilmek için, yani su yalıtım probleminden kesin kurtulabilmek için ana beton yüzeyine, perde betonda ve temel birleşiminde ana beton yüzeyine ulaşılması gerekiyor. Bunun için de mevcutta bulunan sıva, boya gibi katmanlar varsa bunların çok düzgün ve sağlıklı bir şekilde kırılması, kazılması ve ana betona ulaşılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu şantiyede de bunun ilk önceki hali ve kırımları ile ilgili size belirli kesit ve e, videolar koyacağım. E, orada nasıl aşamalardan geçtiğini çok rahatlıkla görebilirsiniz. Ama sonuçta olması gereken bölge veya olması gereken beton seviyemiz şu arkadaşlar.
Şimdi normalde mevcuttaki sıva yüzeyi, e, şurası da mevcuttaki e, fayans kaplamasıydı. Şimdi bizim sıkıntı yaşadığımız perde betonumuz ve birleşim soğuk derz dediğimiz bölgeler buralar arkadaşlar. Şimdi suyu her zaman için ilk aldığımız bölge temel perde birleşim bölgesi, soğuk derz bölgesi arkadaşlar. Şu an parmağımla göstermeye çalıştığım tam olarak bölge o. Şimdi bu bölgeler temel ve perde betonu ayrı zamanlarda döküldüğü için hiçbir zaman buralarda bir tam yapışma meydana gelmez ve bu yapışma meydana gelmediğinden kaynaklı buralardaki oluşan boşluklar eğer binanın ön yüzeyinde dışarıdan yapılan yalıtımda da eğer handikaplar oluştuysa şu bölgelerden çok aktif bir şekilde su girme problemleri görülebilir. Zaten binanın bu tarz bir kazısı yapım esnasında da soğuk derzden çok aktif bir şekilde suların geldiği gözlemlenmiş. Şimdi birinci aşama mantıkta soğuk derz bölgeleri veya perde betonda oluşan çatlaklar varsa bunların poliüretan enjeksiyon uygulaması ile kapatılması gerekiyor. Bu birinci aşama. Bundan sonrasında bakın perde yüzeyin komple kristalize su yalıtım yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de e, bakın mevcutta perde içinde bulunan taylot delikli e, çiroz demirleri var. Bunlar ilk yapım esnasında beton içerisinde kalan demirler. Bunların güzel bir şekilde oyulup kesilip içerisinin yapısal tamir harçlarıyla doldurulması gerekiyor. Bu uygulama sonrasında da yüzeyin komple kristalize su yalıtımı yapılacak. Bu şantiyemizde de aynı uygulamalar yoğunlukla devam edecek arkadaşlar. Şuradaki şimdi devam eden bölgede e, elektrik boğatları var. Şu mevcutta bulunan elektrik boğatları var ve borular var. Bunların perde beton yüzeyinden kaldırılması ve ana beton yüzeyine ulaşılması gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir önemli bir durum da şimdi bakın arkadaşlar, şurası ön cephemiz, bu da yan cephemiz. Yani binaya girdiğimiz cepheydi ve bu cephemiz de devam ettiği için bakın burada bir duvar bölmemiz var. Fark ettiyseniz bakın duvar bölmesinde de çok ciddi su yalıtım problemleri gözleniyor ve sıva kabarmaları var. Aslında bunun iki tane durumu var arkadaşlar. Dış alandan aldığımız su şapın altından yürüyerek e, orta duvarlardan çıkar. Bir de bu orta duvarlara e, temel betonunda eğer bir temel yalıtımında problem varsa temel yalıtımında oluşan problem sonrası yükselen nem problemiyle de beraber bu duvar bölgelerinde problemler oluşabilir. Bunun da çözümü ayrıyeten anlatacağım arkadaşlar. Yükselen nem enjeksiyon uygulamasıyla şu bölgeden yapılacak olan bir e, enjeksiyon uygulamasıyla tuğla bölgelerde e, su yalıtımından kurtulunabiliyor. Diğer bir aşamada E, perde betonun fark ettiyseniz arkadaşlar devam etmesi gerekiyor. Yani diğer odaya da bağlanması gerekiyor. Bunun için de bağlantılı olan duvarların şöyle kesilmesi ve perde beton yüzeyinin düz bir şekilde, sağlıklı bir şekilde her şeyine, her bir bölgesine ulaşılması gerekiyor arkadaşlar. Onun için de e, odalar geçişlerinde şöyle bir duvar kırımları yapılıyor ama hiçbir zaman komple bir duvar kırımı veya komple bir zemin kırılması gibi bir işlem yapılmıyor. Arkadaşlar şimdi şu bölgeler, yani bizim orta duvarlarımızda da çok ciddi bir lekelenmeler ve su yalıtım problemleri var. Bunun iki aşaması var. İki problem çözümü, daha doğrusu iki nedenden dolayı oluyor. Birincisi soğuk derzden giren sular şapın altından yürüyerek yukarı çıkıyor. İkinci bir problem de temel betonumuzda eğer temel yalıtımında problem varsa temel betonun, betonunun yükselen nem problemiyle e, yukarı doğru suyu yükselmesi ve orta alanlarda, orta duvarlarda bu tarz handikaplar yaşatması arkadaşlar. Şimdi şantiyede enjeksiyon uygulaması başlanıyor. Enjeksiyon uygulaması öncesinde şöyle e, korumaya alınıyor ki etrafa zarar gelmesin ve enjeksiyon yapılacak olan bölgelerde bakın şuralardaki olduğu gibi e, dübeller, paker dübeller zemine monte ediliyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar bakın buralarda e, ciddi bir şekilde sular var. Bu suların iki nedeni var. Birincisi soğuk derz bölgesinden zaten aktif bir su girişi devam ediyor. İkincisi de burası uzun süre su aldığı için şapın altında kalan sular tekrardan bu kırılan bölgelerde çıkıyor arkadaşlar. Şuralarda da fark ettiğiniz gibi yerden ısıtma sistemleri var. Yerden ısıtma sistemlerine de zarar vermeden çok güzel bir kırım yapılmış ve aynı şekilde yine duvar kesimi yapılarak arka cepheye kadar ulaşılmış. Arkadaşlar tabii bir de burada önemli olan bir konu tesisat. Yani bu tarz imalatlara girmeden önce muhakkak mevcutta bulunan tesisatların kontrol edilmesi gerekiyor. Yani temiz su tesisatı, pis su tesisatı, yerden ısıtma tesisatları, yerden ısıtma sisteminin komple tesisatlarının kontrol edilmesi ve tesisatta hiçbir problem olmadığından emin olunması gerekiyor. Çünkü bu tarz bir problem öncesinde tesisat bir problemi olsa da aynı sıkıntıları yaratabilir. Tesisatta sıkıntı olmadığından emin olunduğu durumlarda da o zaman evet artık burası su yalıtım problemi var ve su yalıtım uygulaması yapılarak bina daha yaşanılır hale getirilmesi gerekiyor gibi durumlara çözünülmesi ve durumlar düşünülmesi ve sonrasında da su yalıtım uygulaması yapılarak binanın daha yaşanır hale getirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da önemli bir kural. Tesisatları kontrol ediyoruz. Arkadaşlar bir de burada önemli bir bilgi. Eğer bizim Perde yüzeyimize bir ıslak hacim, banyo gibi yüzey geliyorsa dış perde betona bakan yüzeyinde fayans kırımları ve sıvı alımları yapılarak ana beton yüzeyine ulaşılması gerekiyor. Şu an bu videoda gördüğünüz gibi yan taraftaki odadan buraya geçiş yapıldı ama buradaki fayanslar ve burada bir klozet ve lavabo vardı. Bu klozet ve lavabolar alınarak e, ana betona ulaşıldı ve fark ettiyseniz buradaki de duvar kesildi ve bir bütün haline geldi. Amaç perde betonda yapılacak olan imalatın komple bütün yüzeylere uygulanmasını sağlamak arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, yapılan enjeksiyon sonrası boşluklardan çıkışını görebiliyorsunuz. Normalde sıvı olan enjeksiyon malzemesi suyla reaksiyona girdiğinde bakın şöyle köpük haline geliyor ve soğuk derz bölgesindeki boşluğu kapatıp suyun girişini kesiyoruz arkadaşlar. Mantık bu. Evet arkadaşlar, bakın betondaki hiç görünmeyen çatlak bölgeleri. Aslında çok aktifte görünmüyordu burası ama suyun gelebileceği bölgeler nasıl belli oluyor. Enjeksiyon yapılan yer arasında nereden baksanız bir yirmi otuz santim mesafe var arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şimdi bodrum katta enjeksiyon imalatı tamamlandı. Şu aşamada kristalize su yalıtım uygulamasına geçilecek ama bunun öncesinde perde beton yüzeylerinin güzelce yıkanması, tozlardan arındırılması gerekiyor. Bu aşama sonrasında tamirat yapılması gereken bölgelerde yapısal tamir harcı ile çiroz bölgelerinin üzerinin doldurulması, köşe bölgelerinin pahlanması gibi imalatların yapılması lazım ki kristalize su yalıtım uygulaması başlayabilsin arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus, kristalize su yalıtım uygulaması bu işin en basit noktası gibi görmek lazım.
Çünkü bunun öncesinde yapılması gereken tamirat imalatları, yani yüzey hazırlığı çok daha fazla önem kazanıyor. Yani perde beton yüzeyinin e, tıraşlanması, yüzeyindeki çapakların alınması, yüzeyinde eğer bir kaplama varsa bunun kazınması, e, çatlayan bölgelerin yapısal tamir harçları ile açılarak enjeksiyon gerekli yerlere enjeksiyon ve sonrasında yapısal tamir harcı ile tamiratlarının çok iyi bir şekilde yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bu gibi perde yüzeyimiz çok kötü değil. Güzel bir perde yüzeyimiz var. Uygulama zamanında doğruyu güzel yapılmış. Şu çilozların olduğu bölgeler güzelce yapısal tamir harçları ile tamiratları yapıldı. Sonrasında bakın köşe noktalar, asıl önemli olan noktalar, buralara bir pah uygulamasının yapılması gerekiyor ki su yalıtım uygulaması, kristalize uygulamasının köşe sivri noktalarda değil de yuvarlatılmış köşelerden tamamlanması lazım arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada da dikey bölgelerdeki yeniden pah uygulamasının yapılması ve şimdi de şu dikey olan bölgede de uygulama yapılacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamirat ve perde yüzeyinin hazırlanması bu şekilde. Bu perde yüzeyi ilk önce bir yıkanması yapılmış. Yıkanması yapıldıktan sonra çok güzel bir şekilde tamiratları tamamlanmış ve köşe noktalarındaki pah uygulamaları sonrasında kristalize su yalıtım uygulamasına hazır bu yüzeyimiz. Arkadaşlar bodrum kat su yalıtım uygulamasının son aşaması olan kristalize su yalıtım uygulaması da bu şantiyede tamamlandı. Kristalize su yalıtım uygulaması tamamlandıktan sonra duvar yüzeyleri nasıl görülüyor? Şimdi size birazdan onları da gösteriyor olacağım. Şimdi bu yalıtım uygulaması sonrasında muhakkak e, bodrum kat su yapılan, su yalıtım yapılan bölgenin e, birkaç yağmur e, almasını beklemek gerekiyor. Çünkü su yalıtım uygulaması sonrasında beklenmeyen bir bölgelerde bir hasar veya beklenmeyen bir basınç e, yüksekliğinden kaynaklı e, ufak bir su yalıtım problemleri veya su alma gibi problemler olabilir. Bunu gözlemleyebilmek, yapılan uygulamanın da tam bir çalışı, yapılan uygulamanın da sistemin de çalışıp çalışmadığını görebilmek için e, muhakkak bu tarz bir su yalıtım uygulaması sonrasında e, birkaç yağmur görebilecek şekilde bir teste sokulması e, bu tarz su yalıtım uygulamalarında biraz önem kazanıyor arkadaşlar. E, sizler de eğer bu tarz bir yalıtım uygulaması yaptırmayı planlıyorsanız muhakkak bu süreleri de e, göz önünde bulanlar, bulan, göz önünde bulundurarak e, program yapmanızı tavsiye edebilirim.
E, şimdi su yalıtım uygulaması sonrasında e, dikkat edilmesi gereken ikinci bir noktada bu yalıtım uygulamasının kapatılması veya korunması diye düşünebiliriz. Bunun için de e, su yalıtım uygulaması yapılan cephelerde bir e, delme işlemleri e, yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü su yalıtım uygulamasına tekrardan zarar verebilir, e, oralardan su alma problemleri yaşanabilir. Bu bölgenin e, önüne bir bordeks kapatılarak korunabilir veya önüne bir e, çimento karışımlı bir e, sıva ile, yani ama içerisinde kireç veya alçı tarzı bir şey olmasını ilk aşamada tavsiye etmiyorum. Çünkü tekrardan bir nem ve rutubet e, probleminde veya nefes almama probleminde terleme yapabilir. E, bu tarz bir sıva malzemeleriyle kapatılması ve tekrardan eski haline getirilmesi gerekiyor. Burada önemli olan bir husus, husus e, duvarda yapılacak olan bir delme işleminin e, kontrollü yapılması veya delinecek olan mecburiyette delinmesi gereken yerler varsa da bunlar su yalıtım aşamasında delinip etrafının yalıtılıp sonrasında da o tarz yerlerde montaj yapılması gerekebilir. Nerelerde karşımıza çıkıyor? E, diyelim ki bir banyoyu kırdık, banyo dolabı monte edilmesi gerekiyor. Bu tarz alanlarda bu gibi bir işlemler e, yapılması gerekebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İzmir Bornovada bulunan çok güzel bir villanın bodrum kat su yalıtımıyla ilgili problemlerini yerinde gördük. Çözüm süreçlerini inceledik ve neler yapılması gerekiyor ile ilgili biraz bildiğim kadarıyla bilgileri aktarmaya çalıştım arkadaşlar size. Bu çektim, çekmiş olduğum videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.